Amerikan vadelileri Noel tatili sonrası yatay bir seyirle işlem görüyor. Tüm varlık gruplarının eş zamanlı olarak yükseldiği sekiz haftalık bir yükseliş dalgası sonrası piyasaların soluklanmaya ihtiyacı var. Borsa İstanbul'daki satışlarsa sertleşiyor. Kredili oyuncuların yüksek faiz ortamında satışa geçmesi, yabancı yatırımcıların tatilde olması, endeksin kritik teknik seviyelerin altına sarkması ve hacmin düşüklüğü dalga boyunu artırdı. Sanayi ve holding hisseleriyle başlayan satış dalgası genele yayıldı. Pozitif ayrışan bankalarda dünkü sert satışlardan payına düşeni aldı. Tepe noktasına göre bakıldığında sanayi şirketleri yüzde yirmi bir, holdingler yüzde on altı, bankalar yüzde altı değer kaybetti. Büyükten küçüğe, eskiden yeniye doğru gidildiğinde kayıplar artıyor. Tepe noktasına göre banka dışı likit on hisse yüzde on dört, otuz dışı yüz hisseleri yüzde yirmi üç, halka arz hisseleri yüzde yirmi sekiz aşağıda işlem görüyor. Teknik görünüm, Borsa İstanbul'da satışların devam edebileceğini işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri yedi bin iki yüz elli ve yedi bin dört yüz. Satışın devam etmesi durumunda ilk ciddi destek yedi bin seviyesi. Ancak satışın temel nedenlerden kaynaklanmadığını ve hacimdeki gerilemenin satışı desteklemediğini belirtelim. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Anadolu Efes ve Arçelik.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.